Hey, selam. Görüşmeyeli nasılsınız? Bugün kısa bir speedpaint videosu yapmak istedim. Kanala başladığımdan beri animasyonlu bir bitiş videom olsun istiyordum. Bugün de ona çalışmaya başladım. Yanlış anlaşılmasın, sürekli kullandığım şu kayan televizyon ekranı çizgilerini de çok seviyorum ama biraz fazla durağan gibi gelmeye başladım. Çünkü <laughs> öne çizimi yapıştırıyorum, iş tamam bitti gitti. Bu sefer bitiş videomun biraz daha karakteri olsun, biraz daha beni yansıtsın istedim. O yüzden de olabildiğince dolu dolu bir animasyon yapmak istiyorum şu an. Yeni yıla giriyoruz biliyorsunuz. Bu mevsim beni çok cozy hissettiriyor. Her mevsim bunu söylüyorum gibi oldu ama soğuk mevsimler için bunu söylüyorum. Ondan dolayı da bu çizimde <laughs> evimde, odamda, televizyon karşısında olmak istedim. Bu animasyonu ara sıra değiştiririm diye de düşündüm. Pozlar değişir, televizyonda çıkan şey değişir falan filan. Bazen çizgi film izliyor olabilirim, bazen konsolda oyun oynuyor olabilirim. Ama uzun bir süre çizdiğim bu odadan çıkmak istemiyorum. Video ile çok alakalı değil ama şu sıralar iCarly'yi çok izliyorum. Küçükken de çok izlerdim. Tekrar izleyince de kötü olmadığına karar verdim. Devam da edeceğim bence. Tüm sezonları bitireceğim. <laughs> Tabii o yönetmeni hakkında konuşmuyoruz. Ama düşününce bu kızlar gerçekten YouTube yokken YouTuber'lık yapıyorlar dizide. Bu saçma diziyi o yüzden çok seviyorum. Bana çok nostaljik hissettiriyor. Televizyon karşısında da kendimi hayal edince bu dizi aklıma geldi. O yüzden başladım bu diziye. Neyse, <laughs> alakasız konuyu bir kenara bırakalım. Çünkü arada sırada biraz da çizimden bahsetmem gerekiyor. Ve bir zahmet yani. Tabii ki odamın tıpatıp aynısını çizmiyorum. Çizimlerde abartmayı sevdiğim için çocukken izlediğim o büyük eski televizyonlardan yapmak istedim. Çizgi filmleri de hep onda izlerdim. Ve sonra tabii ki bir tane de zombi peluş oyuncak çizmek istedim. Onun arkasında da bir tane yuka bitkisini koydum. Yuka demişken geçen sene Ikea'dan saksıda yuka almıştım ve birkaç ayda bitki mahvoldu. Ya tamam, çok <laughs> mükemmel baktığımı söylemiyorum ama canlansın diye her şeyi yaptım. Ya her şeyi yaptım. Ama maalesef o bitkiyi sizlere ömür. Bu çizimde de o bitkinin anısını anıyoruz. Öyle mi denir? O bitkinin hatırasını yaşatıyoruz, evet. <laughs> Çizimde de gördüğünüz üzere her yeri ev bitkileriyle donatıyorum. Çizimi daha göze hitap eder kılıyor bence. Ve iç içe geçmiş kupalar da koyuyorum. O da aynı hissi veriyor. Ama gerçekte tabii ki böyle dağınık değilimdir. Özellikle de bulaşık konusunda. Sadece burada güzel görünüyor diye çiziyorum. Videolarım ve konuşmam çok karmaşık geliyorsa özür dilerim. Benim biraz alışılmışın dışında bir anlatım <laughs> şeklim vardır. Alışılmışın dışında derken rastgele desek daha doğru olur. Animasyon kısımlarını da beni çok zorlamayacak şekilde sakin, yavaş hareketlerle oluşturmak istedim.
Düşünceleriniz nedir merak ediyorum. Yorumlara lütfen bırakın. Bu arada en son sticker videosu yapmıştım ve çok bayağı bir izlendi. Beğenmenize çok sevindim. Yorumlarınızı görünce de çok mutlu oldum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum o yüzden. O tarz küçük tasarım ürünleri yaptığım videoları da bolca planladım. Onlar da yolda geliyorlar. Aslında bu kanalı ilk açarken çizim videoları ikinci planda olur diye düşünüyordum. Çünkü daha çok video oyunları, popüler medya, ıvır zıvır şeylerden konuşurum diye düşünüyordum. Ama kanalın geldiği nokta da beni çok mutlu ediyor. Kendine has bir kanal oldu bence bayağı. Peki siz yeni yıla nasıl gireceksiniz? Ben internette Z kuşağının <laughs> 1 Ocak'tan itibaren eski teknolojiye geri döneceğini falan okumuştum. Belki ben de bu furyaya katılırım, bilmiyorum. Neyse, yeterince zırvaladım. Harika içerikler için abone olmayı unutmayın ve bay bay.